Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk ve bugün size domuzlu, bir dakika, biraz uzakta konuşalım. Domuzlu tavşan çorbasının <laughs> nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle evet, böyle tavşanlarım, tavşanlarımızı ve domuzlarımızı bir tane çukura şöyle ekliyoruz. Şöyle. Ve ondan sonra oranın etrafına iki tane T N T koyuyoruz. Bir dakika. Şöyle değil, şöyle, şöyle. Evet, böyle. Şöyle. Tamam. Bir tane T N T de yeter. Ve şöyle şalterimizi açıyoruz. Ve sorunlu bir takım arızalar oluştu. Hemen kaçlar galiba. Nerede bitiyor şimdi bu? Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Tam şurada kesişme, ay, kesişme noktası. Şöyle koy, koy. Şuraya koy. Koy, koy. Evet arkadaşlar, anlaşılan bizim sitemiz pert oldu. O zaman çakmak, taş ve çeliğimizi alıyoruz. Ve yardırarak kaçıyoruz. Yuh. Nasıl olur? Domuzlar hala ölmedi. Vay be. Yavru domuzlar, ne şanslı domuzlarmışsınız siz. Vay be, ama çorbamız da bayağı güzel oldu, baksanıza. Eğer çorbanızı biraz sıcak tutmak istiyorsanız şöyle içerisini biraz şöyle yakabilirsiniz. Evet ve domuzlu tavşanlı çorbamız hazır.